Ay düştük yine vallahi şey. Üf, Allah'ım ya Rabbim inşallah bir daha dönüşüm olmaz buralara. Kız Melahat, baksana <laughs> hiçbir şey değişmemiş. Abo.
Hayırdır anne?
Hayır yavrum hayır. Biz şey yapacağız, mahkeme sonuçlarını burada beklemeye geldik. Çok özledim de burayı ondan ha.
Bu kombinde mahkeme için mi?
Abbas Demirkan hapse girerse kutlama yapacakmış, onun kombiniymiş.
Ay kız, vallahi bak o da olur kız Melahat.
Hoş geldiniz siz de bu arada.
Benimki aslında tesadüf oldu. Buraya gelecektim. Baktım Ülfet Hanımlar da çıkmış.
Bir şey mi oldu?
Ben bir içeri gireyim, ya aylardır girmedim anne.
Kızım içeri girme, kafana bir şey düşecek. Dur kız semaverim. Dur yavrum dur, beraber gezik bari dur. Kızım gitme Melahat.
Siz konaktan ayrılınca benim orada bir işim kalmadı tabii. Yani aslına bakarsanız ben hazırlıksız yakalandım.
Ya siz benim yüzümden işsiz kaldınız değil mi?
Ay, yo öyle düşünmeyin. Sonuçta bir gün iyileşecektiniz. Ben bunu isterken gerçekten çok utanıyorum ama... yeni bir iş ya da kalacak bir yer bulana kadar ben sizinle kalsam olur mu Zümrüt Hanım? Yani bakın burada benim hiç tanıdığım yok. İş için de İzmit'ten gelmiştim zaten. Düşündüm aklıma ilk siz geldiniz. Yakın buldum ben kendimi size. Tabii kabul etmezseniz anlarım. Ama ne bileyim burada kalırsam bir faydam dokunur. İlaçlarınızı takip ederim. Tedaviniz de yarım kalmamış olur ha. Ne dersiniz Zümrüt Hanım?
İlaçlarımı ben takip ederim. Ama tabii kalacak yeriniz yoksa buyurun misafirim olun. Ama bir şartım var. Bundan sonra bana Zümrüt diyeceksin.
Tamam.
Gel kız Melahat ama dışarıda oturak. Küf kokacak bütün üstüm başım vallahi. Ay burası ahımın kokuyor ya neyse. Kızım yani niye buraya geldik kız?
Ben bir lavaboyu kullansam.
Kaşığı ver kız, kaşığı ver. Ha ben niye mi geldim yavrum? Bak kurban oldum. Serhat Bey şimdi mahkemeye gitti. Abbas içeri tıktıracak. Sonra bize sevinçli bir haber getirecek. Sonra da ben sizi alıp götüreceğim inşallah.
Bir bitmedi şu dava ya. Sabah da Ömer abiyi aradım ama hiç dönmedi.
Kızım soracağını arasana kocan ya ama.
Ha Serhat arıyor değil mi? Ben diyorum bak bu adam çok iyi bir adam. Vallahi iyi adam lafının üzerine arar.
Ablacığım açsana ya, belki bir gelişme vardır, öğrenmiş oluruz.
Alo?
Serhat ne oldu?
Bitti Zümrüt. Bitti.
Bitti mi?
O herifi içeri aldılar. Gör bak bundan sonra da çıkamayacak dışarı.
Hapse mi girdi?
Allah'ım hamdü senalar olsun sana. Oy kurban olayım sana Allah'ım.
Bak ben sana söylemiştim, bu işin peşini bırakmayacağım demiştim.
Sana kurban olayım ha.
Şimdi içeri attılar. Tutuklu yargılanacak. Bundan sonra da cezasını ise çekecek.
Tamam, sağ ol.
Vallahi sağ olsun kızım. Çok şükür Allah'ım. Yine konağa gidecek inşallah. Oy.
Ablacığım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya ben direkt şunu alayım mı?
Hayırdır, karına mı alıyorsun?
Karımı alıyorum.
Doğum günü mü?
Yani öyle sayılır.
Al abi, ben de nazar boncuğu taktım üzerime.
Aferin sana. Adı ne senin?
Mehmet.
Mehmet. Abla senin oğlun Mehmet.
Evet, benim.
Ablacığım sen şunu al. Bundan sonra Mehmet'i ben okutuyorum, tamam mı?
Sen ne diyorsun beyim?
Ya benim vicdanım uzun zamandır azaptaydı. Şimdi yeni kurtuldum. Benim yüzüm güldü. Ben de insanların yüzü gülsün istiyorum. Ben şunu da vereyim ablasına.
Bu fazla. Hem benim hediyem olsaydı bari.
Yok yok, kolay gelsin.
Allah seni sevdiğinden ayırmasın.
Amin.
Zümrüt abla.
Soğandan?
Buyur gir içeri. Siz de buyurun.
Ee, yok gelmeyeyim ben hiç. Siz de rahat rahat konuşun.
Bence gel ya. Senden gizlim saklım yok.
İyi tamam.
Şöyle buyurun. Hiç beklemiyordum ben sizi.
Zümrüt abla ben sana geçmiş olsun demeye geldim. Babam tutuklanmış.
Ablacığım ben sana ne diyeyim bilemedim ki şimdi.
Sana da geçmiş olsun de. Allah onu senden de bizden de uzak etsin.
Ben hiç böyle olsun istemezdim.
Hiçbirimiz istemezdik.
Neyse ben size bir çay koyayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.